Sevgili arkadaşlar, Merkez Bankası Başkanı az önce istifa etti. Şimdi e, öncelikle piyasada ne gibi hareket oldu? Önce ona bakalım. İstifa haberi sonrası yurt dışı E T F fonları sevgili arkadaşlar sıfır altıdan ortalama olarak iki virgül altı olarak bir dolar bazlı düşüş yaşadı. Tabii dolarda da sıfır virgül sekizlik bir hareketi baz alırsak bu ilk başta nereden baksanız e, piyasaların yüzde üç T L bazlı değer kaybetmesi anlamına geliyordu. Lakin daha sonrasında Mehmet Şimşek açıklama yaptı. Bakın bu açıklama nedir sevgili arkadaşlar? Burada dedi ki Mehmet Şimşek, e, Cumhurbaşkanımızın ekonomi ekibimize ve uyguladığımız politikalara desteği ve güveni tamdır. Yani burada uygulanan mali politikalardan herhangi bir dönüş sinyali vermedi piyasaya sevgili arkadaşlar. Burada Gaye Erkan'ın aldığı karar tamamen şahsidir, e, ve kendi takdiridir, e, şeklinde cümlesini tamamladı. Şimdi böyle bir durumda sevgili dostlarım, e, piyasadaki şu an en etkili isim, e, Merkez Bankası adaylığı için, e, Cevdet Akçay sevgili dostlar. Şimdi, e, bu bir alım fırsatı yaratır mı? Pazartesi günü, e, borsada herhangi bir düşüş gözlemler isek ki öncelikli olarak belki buradaki satışlar, e, buna bir ön ayak olacak. İlk seansta belki bir satış gelebilir. Buradaki satışlar, e, alım fırsatı, e, doğabilir tarzı düşünceler içerisindeyim. Çünkü bakın burada zaten bunu gösterdi. Bir keskin düşüş vardı. E, ardından Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklamayla birlikte bir toparlanma hareketi gördük ve dolar bazlı sıfır virgül altı daha değer kaybetti. E, bu Türkiye'deki piyasaların belki açılışta yüzde bir değer kaybına denk gelecek T L bazlı, e, bir satışla açılacağı pozisyonu öngörüsü doğurur. E, tabii ki burada da yapacağımız, e, işlem ne olacaktır sevgili arkadaşlar? Yapacağımız işlem şu ki bir sonraki Merkez Bankası Başkanı ne zaman açıklanacak? Buna bakıyor olacağız. E, hafta içinde, e, açıklanacak olan yeni Merkez Bankası Başkanı Cevdet Akçay olursa, e, piyasalarda satışının, e, ufak bir rally havası, e, tattırır bize. Ardından düzeltme pozisyonu geri gelir ve olay tekrardan normal seyrine geri döner. E, burada alsatçılar için iyi bir fırsat olabilir. Avucunu, e, ovuşturuyor olabilir. E, haberi geç okudum. Ben de iki virgül altılık bir değer kaybını görüyor olsaydım <clears throat> burada portföyüme belki ekleyebilirdim sevgili arkadaşlar. Çünkü dolar bazlı yüzde iki, e, ciddi bir düşüştü. E, bir bakalım, bir gözlemleyelim.